Ayşe, bu sefer diplere masaj istiyorum.
Tamamdır. Yapayım hemen. Senin ne olacaktı Barbie?
Ee, tatlım ben de kaşlarım için geldim. Bir de kirpiklerimi tazelemek gerekecek.
Tamam, hanımefendinin saçlarını boyayalım. Badem yağı ile de senin kaşlarına bakım yaparız.
Ay geçenki renk çok güzeldi. Aynısından istiyorum. Diplerim geldi de. <laughs>
Gel bakalım.
İşte burası memur bey. Burada olmalı, burada bir yerde olmalı. Şimdi bulunacak o.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Paldır küldür böyle girilir mi?
Siz hiç merak etmeyin hanımefendi. Şimdi herkes ayağa kalksın, eller ceplerden ve çantalardan uzaklaşsın.
Me- memur bey ne oluyor? Söyler misiniz lütfen?
Kesin çantam buradan birisi tarafından çalındı. Çünkü buraya geldiğimde yanımdaydı.
Ee, hanımefendi ne çalması, siz ne diyorsunuz? Lütfen ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? E, ben sizin saçınızı yaptım ve gönderdim. Çıkarken çantanız elinizdeydi. Ayrıca ben burada hiç çanta bulmadım. Görseydim zaten mutlaka size haber verirdim. Memur bey lütfen dinler misiniz?
Hanımefendi, biz buraya hırsızlık ihbarı üzerine geldik ve hırsızlık çok büyük bir suçtur. Dolayısıyla da bu suçu cezasız bırakmamak için bu çantayı derhal bulmalıyım. Burada bir yere mi saklandı acaba? Burada bir yerde mi? Burada mı? Değil. Burada mı? Burada da değil.
Ay, ay çok korkuyorum.
Siz uzaklaşmayın hanımefendi. Derhal yerinize oturun. Yoksa çantayı çalan siz misiniz?
Ay, yok canım. Hayır canım, ne çantası? Ben çanta falan görmedim.
Emin misiniz?
E, de, de, evet evet gayet eminim. Ayşe neler oluyor?
Hmm, bu çanta hırsızını bulacağım. Burada şu ana kadar herkes şüpheli.
Memur bey bakın yanlış yapıyorsunuz. Yani anlayıp dinlemeden böyle paldır küldür benim e, salonumu dağıtamazsınız. Lütfen çok rica edeceğim. Hanımefendi.
Aa, ne var hanımefendi hanımefendi? Bulacağım çantamı. Gel buraya. Ah! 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 İşte burada bir yüzük var. Bu yüzüğü çalan benim çantamı da çalmıştır. Hissediyorum çantam burada bir yerde.
Hanımefendi bu yüzük benim kendi yüzüğüm. Bana ait bir yüzük bu. Lütfen eşyalarımı karıştırmayın.
Hmm, bakayım. Evet, yüzük tam oldu. Dolayısıyla da yüzüğün çalındığına dair elimizde bir kanıt yok. Zaten yüzükle ilgili bir ihbar da yok. Hmm, şu anda tek konumuz çanta.
Memur bey.
Çanta nerede?
Bakın burada çanta falan yok. Yani ben zaten görseydim hanımefendiyi arar teslim ederdim. O benim müşterim. Az önce benden çıktı, saçını yaptım. Ama çıkarken çantası elindeydi. Memur bey lütfen dinleyin beni. Doğru söylüyorum.
Hanımefendi, çantanız elinizdeymiş, böyle söylenmiş. Kamera var mı dükkanınızda?
Kamera, evet. Kameralar şey bakımda olduğu için o anı kaydetmemiş olabilir.
Şüpheli.
Ha, üstüme iyilik sağlık. Çıkarken çantam elimdeymiş. Sanki ben bilmeyeceğim çantamın nerede olup olmayacağını.
Hanımefendi yanılıyorsunuz.
Telefon mu çalıyor bir yerde?
Evet.
Bu çalan telefon kimin telefonu? Derhal baksın.
Benim değil.
Yoksa sizin mi?
<laughs> Benim de değil. Benim telefonum böyle çalmaz memur bey.
Hı hı. O halde bu durumda bu telefon sizin.
Ee, Kalkıp bakabilsem de söyleyebileceğim.
Hareket etmeyin.
Aa, durun durun bir dakika, galiba benim. Evet. Efendim? Ha? Orada mıymış? Anladım. Kimlik bilgilerim. Aa, evet, evet, tamam.
Galiba merkezden arıyorlar.
Evet. <laughs> Çantam bulunmuş memur bey.
Hı?
Ah, buradan çıkışta bir kafeye gitmiştim. Çantamı da kafenin tuvaletinde unutmuşum galiba. Oradan benim bilgilerimi bulup aramışlar telefonumdan. Ay ne özel, ne güzel insanlar var.
Demek çanta bulundu. Bu durumda da soruşturulacak bir dava da yok. Ben gidebilirim. Size iyi günler.
Bir dakika bir dakika memur bey. Memur bey ben şikayetçiyim.
Buyurun.
Ne demek bir dava yok? Yani anlamadan dinlemeden pat diye geliyorsunuz. Bu hanımefendinin şikayeti üzerine benim dükkanımı darmadağın ediyorsunuz. Ben bu durumda bu hanımefendiden şikayetçiyim.
Hı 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 hı. Hanımlar, o zaman bu durumda hep beraber toplanıp karakola gidiyoruz. İfademizi veriyoruz. Dolayısıyla da kim kimden şikayetçiyse işlem başlar.
Ee, karakol mu? Ee, şey, e, Ayşe, Ayşe, e, e, şey ben kendi adıma çok özür dilerim. Yani e, şey, çok panik yaptım, çantam yoktu, kartlarım yoktu, hiçbir şeyim yoktu. O yüzden de burada unuttuğumu düşünüyorum.
Anlıyorum anlıyorum ama bizi suçlar tarzda bir tavır sergilediniz yani. Müşterilerim de korktu.
Evet evet, ben çok korktum mesela. Hepinizden özür dilerim.
Hı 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 hı. Hanımlar bakın, bu durumda benim size tavsiyem özürler dilendi. Aralarda tatlıya bağlansın. Bu yanlış anlaşılma durumu burada kapatılsın. Nasıl fikir?
Neyse tamam, özrünü kabul ediyorum memur bey.
Harika.
Hepinizden tekrar tekrar çok özür dilerim. Sana da çok teşekkür ederim bu durumu uzatmadığın için. Ee, ben evet bundan sonra daha çok dikkat edeceğim. Çantama daha fazla dikkat ve önem göstereceğim. Tekrar özür dilerim. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Hoşçakalın. Güle güle.
Tamam. Yani benim de size tavsiyem eşyalarınıza sahip çıkın. İnsanları da anlayıp dinlemeden suçlamayın.
Ne güzel söyledin. Ağzına sağlık Ayşe'cim.